E hadi ana, hiçbir şey yememişsin.
Zahide'ye üzülüyorum Cemile. Yani belli etmediydi ama çok sevindiydi. Kızın en güzel gününü zehir etti adı batasıca. Muammer'im, sen mi konuşsan acaba? Kızdan uzak dur, yoluna baksın mı desen?
O işler öyle olmaz. Gidip ne konuşacaksın ki? Konuşsan ne değişecek ki?
Vallahi dedem orada olmasa ben onu iyi bir benzetirdim de. Dua etsin dedem oradaydı.
E boyundan büyük işlere kalkışma. O işler öyle olmuyor işte.
Niye boyumdan büyük oluyormuş baba ya? Biz bostan korkulu muyuz burada? Bir daha yapsın aynı şeyi, ben ne yapacağımı biliyorum o şerefsizi.
Ne diyeceksin? Döveceksin mi? Ha? Sonra ne diyeceksin? O üç sabinin yüzüne nasıl bakacaksın o zaman? Erkan sana gelir de Veysel abi babamı sen mi dövdün derse ne cevap vereceksin? O adam ne derseniz deyin, o çocukların babası.
Ya tamam da baba gözünü seveyim, öyle babalık mı olur ya? Ya bir günden bir güne gelmiş birinin saçını okşamış mı? Birinin bir ihtiyacını karşılamış mı Allah aşkına?
Ha, hiçbir halt etmese de o herif o çocukların babası. Baba olmadan sen nereden bileceksin benim ne demek istediğimi?
Muammer?
Haklısın baba. Baba olmadan nereden bileceğim ki?
Veysel.
Ben bu manada öyle demek istemedim.
Veysel'im. Veysel. Veysel bir dur. Bir dur. Gitme böyle, bir dur.
Tamam benim bir şeyim yok ya gülüm. Tamam.
Ya baban öyle demek istemedi biliyorsun değil mi? Ya sabahları ters olur. Öyle sana sataşmak için dedi yani. Yoksa öyle o manada demedi.
Ya tamam gülüm. Ben üzülmedim tamam. Sen canını sıkma yeter ki tamam. Tamam gülüm.
Yok. Yok iyiyim ben, sıkmıyorum.
Hadi ben gidiyorum. Geç kalmayayım daha ağla gideceğim tamam. Hadi Allah'a ısmarladık.
Cemile. Cemile.
Ha baba buyur.
Kızım Veysel çıktı mı?
Ha çıktı.
Hey madem. Kızım ben yani o manada bir şey demek istemedim. Yani baba olmadan bilemezsin derken hani öyle bilmediğin şeylere burnunu sokma gibisinden dedim. Yoksa ben öyle şeyler demem yani. Siz tanıyorsunuz beni.
Biliyorum baba. Tanımaz mıyız seni? Veysel de öyle esti geçti bir anda. Unutmuştur şimdi ya vallahi. Sıkma sen canını, oldu mu? Kahve yapayım mı sana, içer misin?
İçerim kızım. Allah razı olsun senden. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol baba.